Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 31. bölüm yeni gelişmelerle sizlerin karşınızdayım. Dün bildiğiniz gibi arkadaşlar adliye seçimleri oldu, mahkeme kararı oldu arkadaşlar. O görüntülerin kamera arkasını sizler için paylaştım. Kimler izlemediyse tabii ki de kanalıma girip izleyebilir arkadaşlar. Peki boşanma olursa ne olacak? Tabii her gönlümüzden istediğimiz olmuyor arkadaşlar. Ve biz isteriz ki tabii boşanma olmasın arkadaşlar. Peki olursa ne olur? Senarist bizi, dizimizi nerelere çekecek konusunu Tarık Seyran evliliği olabilir arkadaşlar. Torpilli Titreç yani Pelin'le Ferit evliliği, Seyran tacize uğrar arkadaşlar. Tecavüze de uğrayabilir. Ortada odaya da kapatılabilir arkadaşlar. Metres de hamile kalabilir. Seyran'la Ferit'le gizli buluşur ve metresi olur arkadaşlar. Böyle bir şey olmasını biz istemeliyiz tabii ki arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın, yorumlarda buluşalım.
Dizi Haberleri.